Niğde merkez atasanayi yolu üzerinde trafik kazası meydana geldi. Ahmet Ş yönetimindeki elli bir E N dört yüz doksan bir plakalı otomobil petrole girmek isterken karşı yönden gelen Murat K yönetimindeki motosiklet ile çarpıştı. Motosiklet sürücüsünün otomobile çarptığı kazada motosiklet sürücüsü yaralandı. Çevredeki vatandaşların kazayı ekiplere haber vermesi üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralı sürücüye müdahale ederek Niğde Ömer Halis Demir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Olay ile ilgili soruşturma başlatıldı.